Kedi sensin. Kimmiş minnoş kedi? Sensin. Bakışa bak. Kayıtta mıyız?
Evet.
Tamam git hadi. Evet. Merhaba. Bugün çok değişik bir video çekeceğiz. <laughs> Çok değişik. YouTube açtıktan sonra sponsor olan aile ve <laughs> üyelerim sayesinde, aile üyelerim sayesinde bir kitap alışverişi yaptık. İkimizin listesinde olan kardeşimle beraber. Devam kitaplarını daha çok aldık. Onu açılışını yapacağız. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle şöyle bir kitaplar beni her zaman heyecanlandırıyor. Açılmıyor. Açılmıyor dedikten sonra açmam. Evet. En üsttekinden başlıyorum. Irvin Yalom'un Günübirlik Hayatlar. Bu bayağıdır almak istediğim bir kitaptı. Irvin Yalom zaten gerçek bir psikiyatr. Hani sadece bununla alakalı araştırma yapan biri değil. Gerçekten bu iş mesleğinde biri. Ve Nietzsche Ağladığında kitabının da yazarı zaten aynı yazar. Aşırı merak ettiğim bir kitap. Çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Baskısı çok güzel geldi. Pegasus çok fazla alamıyoruz da. Bu zamana kadar bekledi o yüzden. Bu zamana kadar. Ah. Bebeğim. Tabii ki de Julie Garwood'un yeni kitabı çıkmışken ve indirime girmişken tabii ki de alacaktık. Bakayım ayrıcı ayrıcı falan. Gerçi ayrıcı falan olmuyor. Keşke ayrıcı olsa. <laughs> Ama
Ayraç takıntısı var.
minnoşum çok hoşuma gitti. Okumadığım hala bir sürü kitabı var ama olsun, yeni kitabını tabii ki de aldım. Ve bunlar bir önceki videoda, bu fantastik kitap önerisi videosunda bahsettiğim kitapların devam kitapları aslında. Mesela Hava Yanıyor serisinin devam kitabı. Suyun Gazabı. Bu dördüncü kitap oluyor. Beşinci kitap dediğimiz gibi çıkmadı daha ama çıkacak.
Yani ön satışı çıktı ama o da büyük ihtimalle stok az olduğu için bitmiştir bile yani.
Ya bak, Toprağın Sonu'nun da kitap ayrıcı yok. Bunun da yok.
Ama olsun, yine de bebeğim. Çok güzel.
Kapağı gerçekten düşünülmüş yani.
Kapağı güzel ya. Evet. Bu Mary Lou tabii ki de. Mary Lou'nun Efsane serisinin son kitabı.
Son kitabıymış.
Ya Mary Lou'nun şöyle bir problemi var Türkiye'de baskılar açısından.
Öğrenir öğrenmez aldık.
Mesela Efsane serisi ve Genç Elitler serisi Pegasus'tan çıktı. Sonra Warcross serisi yabancıdan çıktı. Sonra Efsane'nin son kitabı Epsilon'dan çıktı.
Hiçbir yerde kalamamış yani.
Neden? Bunu sorguluyorum hayatta yani. Evet.
Bir de efsane serisi yani Pegasus'ta son kitabı Epsilon'da hani
Evet, saçma yani.
yan yana bile koyamayız yani.
Evet. Bir sonraki kitabımız bak. Bunun hemen önceki videolarda tabii önerdiğimiz kitap listesinde adı geçen.
Bunun da kapakları bayağı güzel.
Bunun kapakları çok güzel. Ya Büşra'nın bence sonrasında ilk çıkarttığı kitaplar böyle Zincirlenmiş Kalpler serisi de Büşra Toraman'ın. Yani onun da kapakları sıkıntılıydı. Onun da kapaklarını yenilediler. Daha güzel hale getirdiler. Ama bence hiçbiri Al Dönence'sinin yerini tutamaz. Yani Büşra'nın kitapları çok güzel ama sırf Türk yazar diye şans verilmiyor bazen. Veya ilk başta o Zincirlenmiş Kalplerin kapakları yüzünden şans verilmiyordu. Ben üzülüyorum yani, hani Türk yazar diye kötü yazacak diye bir şey yok. Yabancı yazar diye de iyi yazacak diye bir şey yok. Son kitabı şu an için <laughs> seri devam edecek ama şu an için son kitabı Kanın Büyüsü. Hay bebeğim. Hepsini bir bakalım mı şöyle? Ah. <laughs> Ya kitapların aşk yaşıyor olabilirim. Ama çok güzel. Evet. Bu da burada dursun. Bu da yine ilk videomuzda, hani ilk bundan önceki videomuzda bahsettiğimiz serinin şöyle devam kitabı. O da adı çok ilginç. Av, Çaylak, Avcı. <laughs> Ama yine de kapakları falan çok güzel ve bunun ayracı vardı diye hatırlıyorum. <gasps> Ayracına bittim. Ve bunun şeyini de çok göstermek istiyorum.
Epsilon diyeceğim. Ephesus'un ya ben bayağı bir zamanını biliyorum Ephesus'un ve hani bu şekilde basmaya başlaması çok hoşuma gidiyor. Şunun ayrıcını koyalım. İlk kitaplarının da mesela baskısı öyle. Şöyle bir gösterelim. Ve bence çok güzel. Yani ciltli baskıların bu şekilde kaliteli olması, yani insanlar şimdi ciltli baskı diye daha farklı şeyler bekliyor tabii. Hani bize hep şey soruluyordu. Ben Ephesus'ta çok çalıştığım için ciltli diye mi bu kadar pahalı diye. Hani hayır, ciltli diye pahalı değil ama ciltlinin böyle bir ekstra kaliteli durması bence daha güzel olur. Bunun yok. Bunun yok.
Sonradan yapmışlar.
Sonradan yapmışlar aynen. Ama mesela bakın bunun da ayrıca çok güzel. Şöyle. Ayrıcı sığdıramadım.
Biraz, biraz sıkıntılı. Biraz sıkıntılı.
Sığdıramadım ayrıcı. Evet, bunun ayrıcını göstereyim mi? Göster. Ha. Aha. Çok güzel ya. Bu kadar. Olsun. Böyle böyle başlıyorsun. Yani sonrasında böyle çok toplu alışverişler yapıyorsun. Şimdi şöyle bir toparlayalım bebişlerimizi. Tabii ki de ciltli ve ciltsiz sıralaması yapacağım. Kamerayı oynattım.
<laughs> Evet.
<laughs>
2 saatte düzeltmeye çalışıyorum.
Bebeklerim. Evet.
Çocuğunmuş gibi sarılmasam bari ya.
Çocuğum. Benim çeyizim kitaplarım abi. Şuraya bakın. Evet. Bu video tamamen bununla alakalıydı. Bu kadar. Bebeklerim. Kamerayı gene oynatıyorum.
Oynatma şu kamerayı artık.
<laughs> Kamerayı gene oynatıyorum. Evet. Bebeklerim. Mutluyum.
Evet, bitir artık da videoyu kapatayım.
Tamam. Hepiniz evde kalın, sağlıklı kalın falan filan. Görüşürüz.